Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin'den ABD ile ilgili Flash Suriye iddiası, rezillik karşısında dehşete düşüyoruz. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, ABD askerlerinin Suriye'den petrol ve tahıl kaçırdığını ifade ederek, ABD'nin Suriye'yi yağmalamasının aleniliği ve rezilliği karşısında dehşete düşüyoruz dedi. Wang, Pekin'de düzenlediği basın toplantısında, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun 14 Ocak'ta Suriye'nin Haseke ilinden petrol yüklü 53 tankeri Irak'taki üslerine transfer ettiği iddiasıyla ilgili değerlendirmede bulundu. Suriye halkı az miktarda gıdayla kara kışı geçirmeye çalışacak. Esed rejiminin resmi verilerinin 2022'nin ilk yarısında Suriye'de çıkarılan petrolün %80'inden fazlasının Amerika Birleşik Devletleri işgal güçleri tarafından ülke dışına kaçırıldığına işaret ettiğini belirten Wang, bu haydutluk Suriye'deki enerji krizini ve insani krizi derinleştiriyor. Suriye halkının yaşama hakkı Amerika Birleşik Devletleri tarafından çiğneniyor. Suriye halkı az miktarda petrol ve gıdayla kara kışı geçirmeye çalışacak ifadelerini kullandı. 60 tanker dolusu petrol kaçırdı. Wang, Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin bu ayın başında da Suriye'den tanker ve kamyonlarla petrol ve tahıl kaçırdığını ileri sürerek, söz konusu askeri yardım olunca milyarlarca, hatta 10 milyarlarca dolar sağlama cömertliğini gösteren Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kaynaklarını çalarkenki açgözlülüğü gerçekten çarpıcı değerlendirmesini yaptı. ABD'nin kurallara dayalı düzeni. Washington yönetimine uluslararası hukuka uyma ve petrol hırsızlığının hesabını verme çağrısında bulunan Wang, Amerika Birleşik Devletleri, alırken de verirken de ülkeleri kargaşaya ve felakete sürüklüyor, sonra da kendi hegemonyası ve çıkarları için bunun meyvelerini topluyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin kurallara dayalı düzen dediği bu diye konuştu.